Herkese merhabalar. Bu bölümde sizlere Xiaomi Redmi dört A modelinde nasıl format atabilirsiniz bunu anlatacağım. Öncelikle burada telefonunuzda bir Gmail adresi veya Xiaomi hesabınız varsa bunları kaldırmanızı öneririm. Aksi takdirde cihaz açılış ekranında bunları ister. Eğer bunları bilmiyorsanız maalesef cihazı normal bir şekilde açamazsınız. O nedenle Gmail adresinizi ve Xiaomi hesabınızı kaldırmanızı öneririm. Şimdi burada telefonumu kapatıyorum. Eğer telefonunuzda bir ekran kilidi varsa tabii ki de normal olarak kapanmayacaktır. Ee, bu şekilde eğer ekran kilidiniz varsa ses kısma ve telefonu açma kapama tuşuna on beş yirmi saniye basılı tuttuğunuzda telefon direkt olarak kendini resetleyecektir. Resetlerken hemen şimdi yapacağım işlemleri yapmanız gerekiyor. Ee, telefonu kapattık. Burada telefonum kapalı konumda. Ses yükseltme ve telefonu açma kapama tuşuna basacağım. Basılı tutacağım. Burada e, basılı tuttuğumda titreşim geldiğinde parmağımı telefonu açma kapama tuşundan çekiyorum. Ses açma tuşunda da iki üç saniye basılı kalması gerekiyor. Daha sonra onu da çekeceğim. Şöyle göstereyim. İki tuşa da bastım. Titreşim geldi. Parmağımı açma kapama tuşundan çektim. Diğer parmağım biraz daha basılı kaldı ve onu da çektim. Bu şekilde. Şimdi bekliyorum. Evet, bu şekilde bir ekran bizleri karşılıyor. Evet, bu ekranda ses kısma tuşuyla Wipe Data bölümüne geliyorum. Burada telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Daha sonra Wipe All Data bölümünde, yani en üstteki seçenekte telefonumu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Bu arada bu işlemi yaptığım an, şu an bu tuşa bastığım an telefonunuzdaki tüm bilgileriniz silinecek. Yedeği yoksa geri getirilemez hale gelecek. O nedenle telefonunuzda önemli bilgileriniz varsa bunların yedeğinizi alın. Bu işlemden sonra bu e, telefonunuzdaki veriler geri gelmeyecek. Buradaki seçenekte telefonu açma kapama tuşuyla tekrar onaylıyorum. Burada bizden tekrar onay istiyor. Ses kısma tuşuyla aşağıya gelip burada tekrar onaylıyorum. Evet, biraz bekliyorum. Evet, burada tekrar onaylıyorum. Daha sonra Reboot bölümünde en üstteki bölümde tekrar onaylıyorum. Reboot System bölümünde tekrar onaylıyorum. Evet, şu an telefonumun açılmasını bekliyorum. Evet, şu an cihazım açıldı. Yaklaşık bir on dakika gibi bir süre geçti. Burada gelen ekranda dili ve ülkeyi seçip ilerliyorum. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Eğer cihazınız format sonrasında açılış ekranında kalırsa, yani sizden Gmail adresini isterse bu videonun sonuna bir video ekleyeceğim. O videoyla e, bu Gmail sorununu kolaylıkla geçebilirsiniz. Burada biraz bekliyorum.
Evet, şu an cihazım açıldı. Artık gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu işlemi yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.